Yakınlık ve arkadaşlık bir evliliğin varabileceği en üst noktadır. Çünkü kişinin hissedebileceği en derin duygular gerçek bir yakın ilişkide saklıdır. Çünkü bizim dünyada ilk dünyaya geldiğimiz zaman kurduğumuz ilk ilişki, anneyle olan ilişkimiz yakınlığımızın başladığı, start aldığı noktadır. Ve aslında en özel yakınlık orada kurulmuştur. Bu işte yirmi, otuz, bazen kırk sene sonra evlilikle yeni bir anlama, yeni bir perspektife oturur. Aslında aradığımız şey yine o annemizle kurduğumuz yakın ilişkidir. En derinlerimizde aradığımız şey budur. Eşimizden bunu bekleriz. Aslında evlilik bunun için bir tür projedir. Hepimiz ikinci bahar olarak hayal ederiz. Artık hayatımıza biri girecek ve bize o annemizin verdiği şefkati, ilgiyi ve yakınlığı verecek diye. Budur bütün beklentilerimiz. Aslında evliliğimizi ertelememizin sebebi de çoğunlukla budur. İsteriz ki tam bu tek bir atış hakkımız var diye düşünürüz ve onu on ikiden vurmak isteriz. Yakınlık anlamında on ikiden vurmak isteriz. Ama evlendikten sonra ne hikmetse ve enteresan bir şekilde aslında bu yakınlık, istediğimiz bu yakınlık aynı zamanda en büyük korkumuz haline de dönüşebilir. Çünkü yakınlık demek sizin bütün ruhsal, ruhsal kimliğinizle, apaçık bir şekilde yaralarınızla, incinmişliklerinizle orada olmanızı gerektirir. Ancak açılırsanız yakınlaşabilirsiniz. İki kapalı kutu birbirine yaklaşamaz. Avucunuzun içindeki yaraları açabilecek kadar cesur olduğunuz zaman yakın ilişki kurmaya hazırsınız demektir. Ve orada karşı tarafla, eşinizle birbirinizi derinlikli bir şekilde kucaklayan, bütün geçmişini kapsayabilecek bir derinlikte bir dokunuş, işte evliliğin varabileceği en üst noktadır. Burada genellikle çiftler direnç gösterirler. Çünkü korkarlar, yaralarını açarlarsa daha fazla inciniyor olmaktan. Ama başka da bir, bunun bir yolu yoktur aslına bakarsanız. Bu videoyu izliyorsanız yakınlık duygusu çok daha iyi olabilir demektir sizin evliliğinizle ilgili.
E, yakınlık sağlarsanız eğer, kavuşursanız yakınlık eksenine, hayatta adeta başka bir ilişki e, arzulayamayacak kadar ilişkiye doymuş olursunuz. E, bu, bu arkadaş ilişkisi olabilir, aile ilişkisi olabilir. Hepsi bunların bir kenarda kalır. Sizin e, kurduğunuz, e, eşinizle kurduğunuz ilişki e, çok özel ve size fazlasıyla yeten bir hale gelir. Ama tek başına bu kalsın, yetsin, sizi tek boyutlu hale getirsin anlamında söylemiyoruz bunu. Ancak e, sizin odağınızı tamamen ister istemez kendisi yapar. Yakınlık sahibi olan ilişki. E, bir diğer konu da bu biraz geleneksel, Türk toplumunda çok eskilerden beri gelen bir anlayış. Eşten arkadaş olmaz konusu vardır. Siz arkadaşlarınızla paylaştığınız konular farklıdır, eşinizle paylaştığınız konular farklıdır gibi bir kategorizasyon vardır. Bu aslında bir yanılsamadır. Eşten pekala arkadaş olur. Hem de harika bir arkadaş olabilir. Ve hatta eşinizin size sunacağı arkadaşlık değeri diğer bütün değerlerin önünde olabilir. Gerçek anlamda sunacağı bir dostluk değeri sizin bir ilişkiden alabileceğiniz en büyük kazanımdır aslına bakarsanız. Burada da az önceki konuya geliyoruz. Sizler arkadaşlarınızla paylaştığınız konuları eşinizle konuşmayarak aslında bununla ilgili kaygılarınızı ifade etmiş oluyorsunuz, yaşamış oluyorsunuz. Bu kaygılarınızla başa çıktığınız zaman, birbirinize yüzünüzü doğru çevirdiğiniz zaman ve adımlar attığınız zaman ilişki çok başka türlü bir hal alır. Bu bazen şakalaşmak halini alır, gıdıklamaktır birbirinizi. Bazen sebepsiz yere eşinizi günün ortasında arayıp nasılsın demektir. Bazen kalkıp sadece onunla aynı odada durmaktan dolayı derinlikli bir huzur hissetmektir. E, ve bazen de cinsel birlikteliğinizi yaşadıktan sonra e, çok içsel bir huzur yaşama halinizdir. Bunların hepsi yakınlık ekseninde olan e, duygulardır, e, ruhsaldır. E, çoğunlukla e, kişiliğimizin eksik, yaralı, zayıf taraflarını tamir eden e, ve ilişkimizi vazgeçilmez kılan en değerli duygulardır. Çiftler bu konularda bu duyguyu kazanmak konusunda genellikle nereden gideceklerini bilemezler. Çünkü hedeflerinin ne olduğunu bilemezler. Bu noktada profesyonel dokunuş onlara e, öncelikle gitmek, bu, bunun ne demek olduğunu anlatmaya başlar. Bunun bir evliliğin sunabileceği en güzel e, ödül olduğunu fark ettirir ve ondan sonra da çiftleri o hedefe kilitler ve e, adeta hani yeni yeni yürümeye başlayan bir çocuk gibi elinden tutar e, profesyonel destek ve karşıdan karşıya geçirir. Yakınlık yoluna koyar ve geri çekilir.